Artık benden paso. İstifa ediyorum.
Nedenmiş o?
Ben fabrikanın ayakta durması için gece gündüz çalışıyorum. Sen paraları sokağa atıyorsun. Yok kulüpmüş, yok antrenörmüş, yok Metin Efendi'nin nikah masrafıymış.
Dur, dur. Hemen öyle parlama. Kulüp evet kulüp işi anladık. O masrafları biraz kısarız. Ama Metin'e laf istemem. Abin pırlanta gibi çocuktur. Bak evlenmiş balayına çıkacak. On parasız mı geçsin yavrucak can?
Baba, bazen o kadar saf oluyorsun ki.
Hı?
Abimin evlendiğine inandın mı sen?
Aa, tabii inandım. Yalan söyleyecek değil ha.
Hem de yalanın kuyruklusunu söylüyor.
Mektubu sen de okudun. Ne diyor baba bak. Sana gelin olacak temiz süt emmiş bir kız buldum diyor. He?
Pekala. Hadi gidip görelim şu kızı.
Gidelim mi?
Tabii. Akçakoca'da Derya Oteli'nde kalıyorlar. Gelinini görmek istemez misin?
İsterim elbette. Gidelim anasını satayım. Çek bir telgraf, geliyoruz de. Koş!
Seni tanımadan hayatta o kadar yalnızdım ki Bahar. Bana hayattan zevk almayı öğrettin.
Bu sözleri kim bilir kaç kadına söylemişsindir.
Hayatıma hiçbir kadın girmedi ki söyleyeyim.
Buna inanmak çok zor Metin.
İnan sevgilim, seni tanımadan evvel hayatım çorak bir tarladan farksızdı.
Metin Kocasşan burada mı kalıyor?
Evet efendim, şu anda plajdalar.
Elinin sıcaklığını avuçlarımda hissetmek o kadar güzel ki. Ay, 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 ay.
Ne var?
Oh, bilmiyorum, birden şurama bir bıçak saplandı.
Ne oldu?
Ay, ay, bilmiyorum, anlayamadım gitti ben de. Ay, ay, kusura bakma, seni yalnız bırakacağım. Odama kadar gideyim. Ama sakın kusura bakma.
Tabii.
Müsaadenle sevgilim, müsaadenle. Hapı yuttuk. Figen burada. Beni Bahar'la beraber bir arada görürse kıyameti koparır. Onu atlatmak için çabuk bir çare bulmak lazım.
Ya Figen bu be, kolay kolay atlar mı? Ne şirrettir bilmez misin?
Ne yapacağız?
Ne bileyim ben.
Eyvah! Kapı kapı, aç aç.
Kim o? Aç hadi aç.
Sen aç ya.
Aç be.
Sen.
Aman be. Tamam tamam. Bir telgrafınız var. Al aslanım al.
Fatma ile gelinimizi görmeye geliyoruz. İkiniz de sevgiyle öperiz. Baban, eyvah! Babamla kardeşim geliyor. Şimdi iyice hapı yuttuk.
Ne yapacaklarmış gelin?
Duymadın mı? Gelini göreceklermiş.
Gelin yok ki ortada ya.
Eyvah, Figen!
Ayvayı yedin.
Beni beklemiyordun değil mi?
Doğrusu beklemiyordum ama tam zamanında geldin.
Bırak numarayı, söyle bakalım. Ne işin var burada?
Hiç.
Bence Figen'e her şeyi anlatsak daha iyi olur. Bize ancak o yardım edebilir.
Anlatın bakalım. Ne dolaplar dönüyor?
Bak dinle şimdi. Bu bir kıza aşık.
Susar mısın sen?
Ya mesela dedik ya, mesela. Bu bir kıza aşıkmış, evlenecekmiş de babasından para istedi, o da gönderdi. Şimdi de gelinini görmeye gelecek.
Hangi gelini?
Hah, işte mesele burada. Ortada gelin yok. Babam gerçeği öğrenirse canımı okur. <laughs> Ne olur bize yardım et.
Nasıl?
Babasına karşı bunun karısıymış gibi davranacaksın. Birkaç gün için sadece.
Karışık bir iş ama bir deneriz.
Yaşa!
Canım. Bahar, ne işin var senin burada? Ah canım.
Birkaç gün dinlenmeye geldim, ya sen?
Ah sorma, benimki uzun hikaye. Yalnız mısın?
Evet, yalnız geldim ama şimdi yalnız sayılmam.
Deme, yoksa?
Evet şekerim. Çok hoş bir adamla tanıştım.
Ne güzel. E sonra?
İnanmazsın ama aşık oldum galiba.
Sahi mi? Çok merak ettim. Kim bu talihli?
Tanımazsın, bir mimar. Ama hep dışarıda yaşıyormuş. Adı Metin.
Metin mi?
Evet, Metin Kocaşan.
Ne?
Niye şaşırdın? Yoksa onu tanıyor musun?
Yo, nereden tanıyacağım? Devam et sen.
Bana ilan aşk etti. Mahcup bir adam ama çok sevimli.
Hayatımda senin kadar düzenbaz bir adam görmedim.
Ama Figenciğim, yani bak anlatayım.
Ne anlatacaksın be? Ne anlatacaksın? Bahar'ın peşinden gel, sonra da bana babama karşı karınmış gibi davran de, beni kurtar diye yalvar.
Yardım etmeyecek misin yani?
İkinizin de canı cehenneme. Bir daha senin suratını bile görmek istemiyorum. Pis domuz sende.
Gitti.
Evet gitti. Ne yapacağız?
Bilmem.
Mutlaka babamın karşısına bir gelin çıkarmam lazım.
Zor iş. Bahar'a teklif etsene.
Edemem. Ona teklif edemem ama bu işi yapacak birini tanıyor.
Kimmiş o?
Sen.
Kim? Ne?
Eğer istersen bal gibi kadın kılığına girersin. Kimse de farkına varmaz.
Ne? Sen oynattın mı be? Benden karı olur mu hiç?
Hem de mükemmel olur. Bak dinle.
Yok oğlum, dinlesi minnesi yok, ben yapamam.
Sen de arkadaş mısın be? 40 yılda bir işimiz düştü.
Yapamam ya, Allah Allah.
Ya pekala yaparsın, yaparsın yavrum.
Yapamam.
Vücut ölçülerin tamam.
Yapamam be.
Yaparsın anam.
Yapamam.
Yaparsın canım.
Yapamam.
Yaparsın canım.
Yapamam.
Yaparsın.
Yapma, hoşuma gidiyor.
Yaparsın anam.
Seni o kadar seviyorum ki Bahar, kaybetmek korkusu rahatımı kaçırıyor.
Beni kaybetmen için bir sebep mi var?
Yok, yok tabii ama... Bak, mesela ben ben olmasam gene beni sever miydin?
Dediklerinden hiçbir şey anlayamadım Metin.
Kusura bakma, bazen saçmalıyorum işte.